Kütahya Eskişehir Savaşları. Yunanlıların 10 Temmuz 1921'de tekrar saldırıya geçmelerinin sebepleri şunlardı: İnönü Savaşları'nın intikamını almak, İtilaf devletlerinin güvenini tekrar kazanmak, Ankara'yı ele geçirerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmak ve Sevr Antlaşması'nı uygulamaya koymak. Mustafa Kemal 18 Temmuz'da cephede incelemelerde bulunmuş, araç gereç ve askeri yönden çok daha üstün olan Yunan ordusuna karşı mevcut Türk kuvvetlerinin de yıpranacağını tespit etmiş ve orduyu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekmiştir. Böylece Türk ordusu toparlanmak için zaman kazanırken Sakarya Nehri'ni doğal bir engel olarak kullanmıştır. Yunan kuvvetleri ise Eskişehir, Kütahya ve Afyon'u ele geçirmiştir. Bu durum mecliste sert tartışmalara sebep olmuştur. Bazı milletvekilleri meclisin daha doğuda yer alan Kayseri'ye taşınması gerektiğini belirtmiştir. Bazı milletvekilleri de Mustafa Kemal Paşa'nın ordunun başına gelmesini teklif etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi 5 Ağustos 1921'de 3 ay süreyle Başkomutanlık Kanunu çıkartmış ve Mustafa Kemal Paşa'ya yasama, yürütme ve yargı yetkilerini vermiştir. Bu sürede kesin sonuç alınamayınca 20 Temmuz 1922'de kanunun kapsamı süresiz olarak uzatılmıştır. Bu kanunla Mustafa Kemal Paşa, milli mücadelenin başarıya ulaşmasını sağlayacak kararları daha hızlı bir şekilde almıştır.